Selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok güzel bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Burada çok güzel bir bulmacamız var. İçinde hayvan resimleri var. Hepsinden ikişer tane. Acaba Erdem bunları bulabilecek mi?
Ne yapıyorum?
Evet, başlayalım hadi.
Aslan.
Aslan. Dıdıt dıdıt, bulamadık. Onu da kapatıyoruz. Onu da kapatıyoruz. Şimdi tekrar bir tane daha açıyoruz. Evet.
Fare.
<laughs> Arkadaşlar bunun adını biz fare koyduk. Fareye daha çok benziyor. Ne olduğu belli <laughs> değil.
Kaplan.
Kaplan. Kaplan mı? Neydi o? Göremedim ben. Annem ayıcıktı o. Ayıcık. Ayı. Evet. Dıdıt dıdıt. Bulamadık. Aslan. Yes. Buldu. Dıdıt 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 bulduk. Kaplan. Dıdıt dıdıt. Evet, dıdıt. Ama o kaplanı kapatman gerekiyor. Tek bir hakkın var, evet. Şimdi panda. Dıdıt dıdıt. Fil.
Şunu kapatayım.
Kapat. Kapat, ikisini de kapat. Hangisi nerede olduğunu iyi aklında tut, tamam mı?
Maymun.
Maymun. Dıdıt dıdıt.
Şunu kapatmayın.
Fil. Fil. Yes. Buldu. 2. Kaplan. Yes. Bunu da buldu. Şimdi bu da arkadaşlar ikisi birbirine benziyor. Ona da biz sırtlan diyoruz, değil mi? Geyik. Dıdıt dıdıt. Bulamadık. Şimdi o neydi Erdem? Su aygırı. Yok, gergedan o. Dıdıt dıdıt. Dıdıt dıdıt. Bulamadım. Şimdi fare. Yes.
Yan yana koymuştum bunu.
Yan yana mı koymuşum?
Yan yana koymuştum.
Hayır, çok uzakta, baksana, iyi buldun sen.
Bunu da yan yana.
Şimdi başka bir tane seçelim.
Bunu da yan yana Bunu da yan yana koymuştum.
Şunu düzeltelim. Hadi. Şimdi bir tane daha aç bakalım. Zürafa. Dıdıt dıdıt. Zebra. Şimdi başka açıyoruz. Ayıcık. Yes! Ayıcığı buldu. Alkış. <laughs> Şimdi başka bir tane açıyoruz. Zürafa, hep aynısını açıyorsun biliyor musun? Gidip gidip onu açıyorsun. <laughs> Başka açmadıklarını aç anneciğim. Onun ne olduğunu biliyoruz orada. Sırtlan. Yes! Onu da buldu. Geyik.
Geyik. Dıdıt dıdıt. Geyiği kapatman gerekiyor. İkisini de kapat şimdi. Gergedan.
Ne güzel, ne güzel.
Yes! Buldu. Şimdi başka.
Evet.
Panda.
Tamam.
Başka. Yes!
Yeah!
<laughs> Bunu da buldu. Annem hep aynısını açıyorsun biliyor musun? Gidip gidip o zürafayı açıyorsun. <laughs> Dıdıt dıdıt. Çok az kaldı arkadaşlar. Çok heyecanlı.
Evet. Bunu ben olmuştum.
Yes! Geyik! Geyik! Maymun. Aa, hep aynısını açıyor ya. Evet. Neredeydi? Yes. Sonunda buldu zürafa. Maymun. Zebra. Maymunu kapatmadın. Zebrayı buldu.
Mama.
Son.
Yok.
Son kaldı bir tane.
Evet. 3 tane.
Maymun. Hepsini buldum. Bravo. Alkış. Erdem alkış yap.
Bir daha, bir daha oynayayım mı?
Alkış, alkış, alkış. Alkış Erdem'e. Arkadaşlar hepsini bulduk. Burada bir sürü hayvan resimleri var. Evet arkadaşlar ne diyorduk?
Bir daha oynayayım mı arkadaşlar?
Tamam, sonra devam ederiz biz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Erdem bay bay.
Bye bye.